Evet arkadaşlar, değerli meslektaşlarımız, bilindiği üzere bizler seçim çalışmalarımızı yürütüyoruz ve bu konuyla alakalı araziye çıktığımız zaman, kantinci meslektaşlarımızla konuştuğumuz zaman şikayetlerinden bir tanesi de kira oranlarındaki üfe oranından daha yüksek yapılan kira zamları. Maalesef ki bu çok kantincimizin bize şikayet ettiği konulardan bir tanesi. Bununla alakalı başkanım nasıl bir çalışma yapacaksınız? Bunu da bize söylerseniz çok memnun olurum.
Bununla alakalı bizim yapacağımız çalışma net. Bir, oda olarak kantinci ile idare arasında biz köprü vazifesi olacağız. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü arasıyla köprü vazifesi olacağız. Kesinlikle üfe oranının dışına çıkılmayacak. Ama baktığımız zaman 2000 lira veren bir kiracının kirası 6000 liraya çıkabiliyor. Sırf müdürün istekleri, ilçenin istekleri dolayısıyla. Yani sözleşmenin dışına çıkıyorlar. Ortada bir kısıtlayıcı bir sebep var. Nedir bu? Yasaklar Genelgesi. Bilim Kurulu'nun almış olduğu yasaklar genelgesinden dolayı 6. maddeyi de odamız gündeme getirmiyor. Yani 6. maddeyi gündeme getirse kiralarımız düşecek. Biz bunlarla ilgili hukuki anlamda adaletsiz kira artışları ile ilgili girişimlerde bulunacağız. Artı 6. maddeyi de yeri geldiği zaman ortaya koyacağız. Şükrü Bey, bu kira artışları ile ilgili yapılan adaletsizliklerle ilgili bir görüş alabilir miyiz sizden?
Şimdi Okul Aile Birliği Yönetmeliği biliyorsunuz. Milli Eğitim Temel Kanunu'nun 16. maddesine dayanak olarak çıkartılmış bir yönetmelik. Okul Aile Birliği Yönetmeliği'nin tabii ki 21. maddesinde 3. fıkrasında özellikle bu açıkça belirtilmiştir yönetmelikte. Hukukta, Borçlar Kanunumuzda ve hukukumuzda sözleşmelere bağlılık ilkesi vardır.
Evet.
Artı serbestlik ilkesi de vardır. Dolayısıyla burada Okul Aile Birliği Yönetmeliğinde 21. maddede açık bir hüküm var. Bununla ilgili kantincilerle yapılan, Okul Aile Birliği arasında yapılan kira kontratlarındaki sürelerde, süresi içerisinde yıllık olarak bir artış düzenlenmiş ve bu yıllık artış ilk baştan ihale ile ilgili ilk birinci yıl ihalede belirtilen muammen bedel üzerindeki yapılan, takdir edilen kira bedeli devam etmekte. İkinci ve daha sonraki yıllar içinde yine açık şekilde üfe oranında bir artış yapılması gerektiği yönetmelikte bu yazılı. Dolayısıyla sözleşmeye bağlılık ilkesinden kaynaklı olarak mevzuatımıza uygun şekilde üfe oranında artış yapılması gerekir. Bununla alakalı tabii ki yine aynı yönetmeliğin, aynı maddenin 21. maddenin devamında da öğrencilerin sayısının azlığı veya aynı şekilde Fazlalığı da olabilir. Burada da kriter olarak %25 olarak kriter konulmuş. %25'in altında veya üzerinde bir artış veya azalış olduğu takdirde de yine komisyonca bu tekrardan muammen bedel üzerinden yine taraflarca tartışılıp buna göre bir kira bedeli tespit edilip ona göre de bir kira artışı veya eksilmesi yapılabilir. Yeni yılla alakalı o şekilde devam edilebilir. Yani tamamen üfe oranına bağlı bir durum söz konusu değil. Eğer bu artışlar veya azalmalar olursa, ama bu artışlar veya azalma öğrenci sayısında olmadığı takdirde de yine yönetmeliğe uyularak üfe oranında artış yapılması gerekir diye düşünüyorum. Mevzuatımız zaten bu konuda açık. Bunun haricinde de bakanlığınla yine devamında, yönetmeliğin devamında da, maddenin devamında da kısıtlayıcı bazı önlemler bakanlık tarafından alındığı takdirde de diyor, tekrar bu görüşülebilir, tekrar düzenleme yapılabilir deniyor ve bedel yönünden de tekrar tespit yapılarak mevcut tespite göre de yeniden bir kira belirlenmesine gidilebilir. Dolayısıyla pandemi dönemindeyiz şu an. Bu pandemi dönemi içerisinde de bakanlığın kısıtlamaları, okulun devam etmemesi vesaire gibi durumlar oldu. Öğrencilerin çok az olması oldu. Dolayısıyla yine bu 21. Yönetmenin 20. maddesinin 3. fıkrasından da 3. maddesinden de bu şekilde yararlanılabilir, bu şekilde talepte bulunabilir. Zaten pandemi döneminde olduğu için zaten yönetmeliğimizde diyor ki buradaki uygulamayla ilgili bu yönetmelik geçerliliğinden bahsediyor.
Evet.
Olmadığı durumlarda, yönetmelikte olmayan durumlarla alakalı da Borçlar Kanunu'nun uygulanabileceği söyleniyor. Dolayısıyla pandemi dönemindeki mücbir sebep olarak düşünülebilir. Burada da yine Türk Borçlar Kanunu 138. madde gereğince eğer bir ifa güçlüğü varsa da ifa güçlüğü durumunda da ödemelerle alakalı, özellikle kiracıyla alakalı yine uyarlama davası açılabilir. Sözleşmeden dönme olayı da olabilir. Nihayetinde bunların hepsi bir ihtarname ile karşı tarafa bildirilmesi gerekir. Ona göre eğer bir uzlaşma olması da yine Sulh Hukuk Mahkemesi görevlidir. Sulh Hukuk Mahkemesi'nde dava açılabilir. Tabii temennimiz o konuda dava açılıp açılmama değil. Bunu yine barışçıl çözüm yollarıyla karşılıklı olarak görüşülüp yine mevzuatımıza, yönetmeliğimize uygun şekilde hareket edilerek de tabii bu sözleşme olduğu için tek taraflı sözleşmeler nihayetinde tek taraflı sözleşme değil. İki tarafın da oluştuğu bir durum söz konusu olduğu için burada yine iki tarafın da uzlaşarak ortak yolu, orta noktayı bulup o şekilde bir çözüm üretilebilir.
Peki bu keyfi kira artışlarından dolayı dava hakkı sonsuz.
Şimdi tabii ki şimdi burada şunu da söyleyeyim aydınlanmak açısından bizi dinleyenler, bu Okul Aile Birliği yönetmeliğine göre zaten sözleşmeler yapılıyor. Bu sözleşmeler tip sözleşmeler. Dolayısıyla buradaki yönetmeliğe göre uygulanan sözleşmeler. Sizin bahsettiğiniz o tip sözleşmenin, kira sözleşmesinin 6. maddesi zaten 6. maddenin karşılığı da yönetmeliğin 21. maddesine, 3. bendine karşılık geliyor. Yine üfe oranında bir artış yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.